Aşağıdaki sorulardan hangisi tarifte cevabı verilmemiş? Burada bir kızarmış tavuk tarifi verilmiş. Burada sorulan soruların hangisinin cevabı tarifte yoktur denilmiş. A seçeneğinde sıcak suda ne kadar kaynatmamız gerekiyor tavuğu diyor. Burada son cümlemizde, tarifin son cümlesinde tavuğu sosa batırın ve fırına koyup yarım saat boyunca kaynatın demiş ki boiled chicken, yani kaynamış tavuğu diyor. Dolayısıyla A seçeneği mevcuttur. Cevabı var. B seçeneğinde tavuğu pişirmek için hangi mutfak malzemelerini kullanmamız gerekiyor demiş. Burada saucepan ifadesiyle, yani bunu bir tavaya koyun demiş. Demek ki onu da vermiş oluyor. D seçeneğinde saucepan'e, yani tavaya sebzeleri koyduktan sonra ne yapmalıyız demiş. Sebzeleri koyduğu ifade burada işte havucu, domatesi, biraz mısırı koyun ve sonra onları kızartın demiş. Demek ki ne yapacağımızı burada da söylemiş oluyor. Ancak C seçeneğinde tavuk sosu için yoğurda ihtiyacımız var mı demiş. Tarifin herhangi bir yerinde yoğurt ifadesinin geçmediğini görüyoruz. Dolayısıyla bunu bilemiyoruz. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır.